Annem istediğim kadar yememe izin verdi bir kere. Aa. Ne haber? Aman tanrım, rüya gibi. Ben de buradayım. Aa, çekil yolumdan. Cidden mi? O mu yani? İnternette flörtleşme videoları izliyordum. Ah, birisi camımı açtı. Hayır, şapşal benden geliyor. Gözlerini kırpıştırmayı bıraksana. Oh, ciddiyim. Ah, Lizzie, biraz sakinleşsen iyi olacak. Fırtına çıkmış gibi. Bence işe yarıyor. Ah, nasıl yaptın bunu? Siz çıldırmışsınız. Ha, ben gittim. Nereye gidiyor? Ah, sorun yok. Ama, ama. Şş, seni hak etmiyordu zaten. Sorun yok, ben buracıktayım. Ay, yaptığım şeye inanamıyorum. Çok utandım. Bayağı havalıydı. Süper güçlerim var gibiydi rüzgar kadın. Ha, dişinde ufak bir şey kalmış. Ah, öyle yemeğimdir. Daha iyi oldu mu? İyi denemeydi ama olmadı. Nasıl geçer biliyorum. Biraz internet alışverişi yapmamız lazım. Vay, epey hızlıydı. Ah, heyecanlandım. Bana hediye mi aldın? Donat mı? Deneyelim bakalım. Ah, gıdıklandım. Fena da değilmiş. Dişlerim nasıl duruyor? Vay, Hollywood gülüşü diye buna derim. Ah, Jeff geliyor. Lütfen beni uçurma. Aa, çok kabaydı. Unutsana şunu. Ne yanlış yapıyorum ki? Lizzie dur. Beni dinlesene. Olduğun halinle mükemmelsin. Hayır değilim. Halime bak. Sivilce kaplıyım. Ah, berbat duruyorum. Hiç erkek arkadaşım olmayacak. <laughs> Ah, onu böyle görmek çok kötü. Ah, çok gıcık oldum. Yeter artık, sivilce patlatma zamanı. Buna izin veremem. Ah, Liam? Ah, pardon, bir fikrim var ama. Ne yapıyoruz? Bu patlatma arzunu bununla giderebilirsin. Şu sivilceleri patlatabilirsin. Ah, eğlenceli duruyor. Şunu sıkmayı deneyeceğim. Ey, çok iğrenç. Bağımlılık da yapıyor. Aa, büyük bir taneydi. Duramıyorum. Sana bir şey daha aldım. Gözlüklerini çıkarayım. Sivilce stickerlarından birini aldım. Sivilceyi kapatacak. Daha hızlı iyileşecekler. Ayrıca şeffaflar. Bu sayede de onları makyaj yapıp saklayabilirsin. Biraz bekleyelim. Bu kadar beklemek yeter. Bak, sivilceler yok oldu. Sihir gibi. Aa, artık bunlara ihtiyacımız yok. Baksana. Aa, bu ben miyim? Aa, cildim parıldıyor. Aa, teşekkürler Liam. Makyaj yapmam lazım. Ha? Lizzie, görmedin değil mi? Umarım görmemişsindir.
Makyaj yapmam lazım. Güzel görünmek istiyorum. Güzellik danışmanı olmak zor iş. Gerçi bir lokma daha alamayacağım. Hazır mısın? Sence öyle miyim? Ne? Aa, ne yaptın sen? Aa! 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 Bağırmayı kes! Aa! Aa! Ah, dehşet vericiydi. O kadar mı kötü? Ben beğenmiştim. Uzun bir süre kabuslarıma girecek. Bir dakika. Aa, bunu halledebiliriz. Şaka yapıyorsun. Kirli bir çatalla mı? Makyajın için kullan. Aa, peki. Garip bir hismiş. Fondötenimi uçların arasından süreceğim. Bu da ince bir şerit olacak. Sonra da daha açık bir ton fondöten kullanacağım. İyi durmuyor ama. Şimdi onları karıştıracağız. Burnumun yanlarından başlayacağım. Çok doğal duruyor. Göz farım için de kaşık kullanabilirim. Nazikçe gözümün üstünde tutup makyajımı yapabilirim. Daha koyu bir çizgi için biraz bastıracağım. Vay, farka bak. Etkilendim. Nasıl görünüyorum? Vay, çok güzelsin. İşte istediğim tepki. Bayıldım. Liam, iyi misin? Ha? Bana dik dik bakıyorsun öyle. Aa, tabii. Ah, ah, şunları alayım. Neyse, belli etmedim. Bir şey mi söyledin? Bir selfie çekelim. Yok, şapşalca oldu. Farklı bir poz deneyeyim. Bir bakalım. Hmm, dudaklarım hep bu kadar ince miydi? Keşke daha dolgun olsalar. Yani birazcık montajlı olurlar. Şöyle yapalım. Bir bakalım. Amanın. Bu pek beğenilmeyebilir. Başka bir yol bulmalıyım. İyi de nasıl? Aa, süpürgeyi kullanabilirim. En kötü ne olabilir ki zaten? Bence mükemmel plan. Keşke daha önce düşünseydim. Hortumu dudağıma yapıştırıp çalıştıracağım. Vay, emiş gücü ne kadar yüksekmiş. Ah, sıkıştım. İmdat, lütfen yardım edin. Çıkarın şunu. <laughs> Bütün gün bunu izleyebilirim ya. Liam, bir şey yap. Ah, kurtuldum. Zavallı dudaklarım çok ağrıyorlar. Bütün komedi şovlarından daha komikti. Tamam, yardımcı olabilirim. Kalk bakalım. Ne olacak sanmıştın ya? Süpürgeyi falan bırak da şunu dene. Bu sayede havalı hareketime bahane çıktı. Şampuan reklamı falan çekmeliydim. Evet, sabır saçlarını. Ne düşünüyorum ya? Saç bandım dudak sorununa cevap olacak. Kımıldama. Au, ya, neler oluyor? İşim bitti mi? Bu garipmiş. İşe yarayacağından emin misin? Bence yeterince bekledik. Güzel duruyor. Biraz da dudak parlatıcısı. Vay, hep hayal ettiğim gibi oldu. Benim hayallerim de gerçek oldu. Ah, duymamış ol. Şu selfie'yi tekrar deneyelim. Ben denediğimde dudaklarım morarmıştı.
Ve sonra dedim ki olmaz hocam siz haksızsınız. Ah, çok kızmıştı. Kısadan ise beş günlük ceza çok sıkıcıydı. Ah, şunu duydun mu? Ah, balo. Ay çok heyecanlandım. Ne giyeceğim? Ah, çok fazla seçenek var. Ah, bu ninene yakışabilirdi. Cidden mi? Ben seviyordum. Ha ha. Geç. Bu süeteri severdim. Ah, hiçbir şey söyleme. Kıyafetlerim bitiyor. Lizzie, dursana biraz. Asla giyecek bir şey bulamayacağım. Bu bir felaket. Ay dur biraz. Dur. Bence şu pantolonu kullanabiliriz. Nasıl? Şuna bak. Benim için giysi bulmaya çalışıyoruz yalnız. Bekle ve gör. Bence rengi de sana yakışmıyor. Oo. <laughs> Şimdi komik oldun. Düşmek istemiştim zaten. Bitti sayılır. Pantolonu göğsüme kadar çekeceğim. E sonra ne olacak? Elimi bacağın içinden geçiriyorum. Bir elbise oldu. Aa, yok artık. Moda dehasısın. Bacaklarımı tıraş etsem bu kıyafet çok yakışırdı. Niye? Ha, pardon, bir anda aldım. Deneyebilir miyim? Cidden çıkar şu elbiseyi. İki ayağımı da şuna geçiriyorum. Kolumu da şu bacağa. Aynen böyle. Vay, harika oldu. Hmm, bir şeyler yanlış duruyor. Aa, buldum. Kolumu çıkarayım ve bacağı belime dolayayım. Aa, daha iyi oldu. Vay, kimin aklına gelirdi ki? Çok hoş. Vay, etkilendim Lizzie. Nefes kesicisin. Ha, biliyorum. Bence baloya neredeyse hazırsın. Gerçi sana ayakkabı lazım. Ayakların çıplak olmaz gibi. Evet, haklısın. Düşünelim. Ha, bu sim mi? İşimiz bitince müthiş görünecek. Ah, fikrini sevdim. Bacaklarıma bant yapıştıracağım. Bu da bir sınır çizecek. Sonra da simi ayaklarıma dökeceğim. Boşluk kalsın istemiyorum. Bacaklarıma doğru da fırçayla yayayım ve banda gelince duruyorum. Bittikten sonra bantı çıkarabilirim. Bildiğimiz sıkıcı çoraplardan çok daha iyiler. Tarz sahibi oldum. Sensiz bunu başaramazdım. Dur, son bir şey daha var. Saçlarını açman lazım. Öyle diyorsan. Oldu mu? Vay. Sen ne giyeceksin? Ben mi? Evet, tişört giyecek değilsin ya. <clears throat> Of. Güzel durmuş mu? Emin olamadım. Öyle giyiverdim. Ah, harika görünüyorsun. Gidelim mi? Seninle her yere giderim.
Harika bir gece olacak. Umarım nasıl dans ettiğini merak ediyorum. Ne? Müthiş bir dansçıyımdır. Hemen geliyorum. Lizzie. Vay, ne kadar güzelsin. Harika, yine mi? Yeni stilini beğendim. Bence takılmalıyız. Dans edebiliriz. Kim bilir. Ben sizi yalnız bırakayım. Bensiz hiçbir yere gitmiyorsun. Cidden mi? Yani kavalyem Liam. Hatta dans edeceğiz ve takılacağız. Vay, evet yani Lizzie'nin kavalyesiyim. Pardon kanka. Görüşürüz Jeff. O çok utanç vericiydi.
Hey.
Julie, ne haber kızım? Aa, ah, çok sıcak bugün. Berbat. Ee, ne yapıyorsunuz? Ah, öyle oturuyoruz işte. Peki, anladım. Of, şşt.
Uh-huh.
Naomi. Alo. Şşt, Naomi. Son bölüm benim en sevdiğimdi. Beni neden duyamıyor ki? Kıyafetleri çok tatlıydı. Ay yeter artık. Sana alo dedim.
Uh-huh.
O kıza da bayılıyorum. Peki, işe yaramadı. Pardon, özür dilerim. Bu işe inanabiliyor musun? Alo? Bu da neydi?
Hmm.
Hmm. Ne yaptığını sanıyorsun sen? Ne? Oh, pardon, düzelteceğim. Etrafı mahvettiğim için özür dilerim. Bir anlığına çok kaba davrandım.
Hmm.
Şimdi etrafı bir güzel topladığıma göre... Teşekkürler. Kibarlığa içelim. Lütfen dökülme, lütfen dökülme. Aman tanrım, Naomi. Hmm, aa? Şapkan müthiş tarz olmuş.
Uh-huh.
Evet, aynen öyle. Of ya, acaba bir ara susacak mı? Çok acıktım, bekleyemiyorum. Uf, çok sıcak. Aa, bu da ne? Pardon. İğrenç ya. Özür dilerim.
Hey.
Nasıl yapman gerektiğini göstereyim. Peki. Dur bakalım orada. Şimdi otuz saniye bekle. otuz saniye mi? İyi de çok açım. Oldu mu?
Mm-hmm.
Neredeyse oldu. İç. Harika. Hmm, mükemmel sıcaklıkta. Böyle daha tertipli de oluyor. Daha iyiyim. Çorba kalmamış değil mi? Aa, üzgünüm. Sorun değil.
Endişelenme, bu sefer bekleyeceğim. Aha. Az önce ne diyordun bakalım? Şapkamla ilgili hani. Ah, çok şükür. Artık rahatça yiyebilirim. Kızartmalar çok güzel değil mi? Bak, Jake geldi. Aa, ne tatlı değil mi? Şu muhteşem saçlarına bak. Ne haber hanımlar? Selam Naomi. E, selam. Hey, dün akşamki filmi izledin mi? Eminim çok tatlı bir çift olurduk. Biraz daha Skittles ister misin aşkım? Al. Seni seviyorum Jake. Hey, hayali bile çok güzel değil mi? Neyse, ne yapıyor bunlar orada? Bunu izlemek zorunda mıyım? Hayır, hayır, öpüşmeyin. Amanın öpüşüyorlar. Onun sorunu ne? <laughs> Boğazıma patates takıldı da. Şimdi nerede kalmıştık? Sonsuza kadar fazlalık olarak kalacağım. Bu haksızlık. Kızarmış tavuktan daha iyi bir şey olabilir mi? Selam canım, ne haber? Hedefimdeki kiloya ulaşmam lazım. O yüzden marul tabağına devam. Bu kızarmış tavuk muhteşem görünüyor. Patates kızartması da var. Of, tadı aynı. Keşke ben de öyle şeyler yiyebilseydim. Ah, yok artık, şimdi de ağzımın suyu mu akıyor? Aa, bundan biraz ister misin? Aa, diyetimi bozamam. Aa, anladım. Diyette olmadığım için mutluyum. Bu çok acımasızca. Belki de onu yeterince izlersen marulumun tadı öyle gelir. Hmm. Ah, halen biraz kalmış. Ağzımın suyu akıyor. Aa, o ne ya? Naomi iyi mi? İştah kaçırmanın da böylesi. Ah, hayır, içme onu. Ay, sanırım kusacağım. Evet, gitmem lazım. Bilmediği şey onu üzemez. Birisi bunu yeniden mi doldurdu? Güzel görünmek çok harika bir histir ama önemli olan iç güzelliktir. Sence Lizzie doğru bir seçim mi yaptı? Cevabını yorumlara bırakabilirsin. Bu videoyu da arkadaşlarına paylaşmayı unutma ve tıpkı bunun gibi daha birçok harika video seyretmek için